5 dakikada İngilizceden herkese merhabalar. 5 dakikada geniş zamanı işliyoruz bugün arkadaşlar. Türkçe'de geniş zaman diye adlandırdığımız simple present tense'i alışkanlıklarımız, sıklıkla yaptığımız şeyler, hobilerimiz, genel gerçekler, genellemeler ve zaman tabloları için kullanıyoruz. Kuralım öncelikle öznemi kullanmak, ardından da fiilimi getiriyorum arkadaşlar. He, she, it. Sadece fiilin sonuna bir s takısı alıyor. Bunu unutmuyorum. Alışkanlıklarım için nasıl kullanıyorum? I read a book every month. Her ay bir kitap okurum. Bu benim alışkanlığım. She plays tennis on Sundays. O pazar günleri tenis oynar. Ne yaptım? Fiilin sonuna bir s takısı getirdim. Çünkü he, she, it ne demiştik? Fiilin sonuna s takısı alıyor. They eat steak on Saturdays. Cumartesi günleri biftek yerler. Genel gerçekler ve genellemeler. Ne yapıyorum? Water boils at 100 degrees. Su 100 derecede kaynar. Bu bilimsel bir gerçektir. Neden boils diyorum? Çünkü water it kategorisine giriyor arkadaşlar. Sun rises in the east. Güneş doğudan doğar. Yine ne yaptım? S takısı getirdim çünkü sun yine it oluyor. Children generally like chocolate. Çocuklar genelde çikolatayı severler. Sıklıkla yaptığımız şeyler hobilerimiz. Yani mesleğimizden bahsederken mesela I work in a bank. Bir bankada çalışıyorum. She plays football. Bu onun hobisi. O futbol oynuyor. Yine ne yaptım? S takısı getirdim çünkü she diyorum. He always forgets people's names. O insanların ismini hep unutur. Ne yaptım? Yine onun sıklıkla yaptığı bir şeyden bahsettim. Gelelim zaman tablosuna. Filmin başlaması, trenin ayrılacağı saat, marketlerin açılma saati gibi zaman tablolarında yine geniş zamanla belirtiyorum. The train leaves at 16:15. Tren 16.15'te ayrılır. The movie starts at 10 p.m. Film 10'da başlar. The shops open at 8 a.m. Marketler 8'de açılır gibi. Simple present tense'e kullandığım zaman ifadelerine bakalım şimdi. Usually, genelde, sometimes, bazen, rarely, nadiren, occasionally, bazen, always, hep, often, sıklıkla, never, asla ya da every day, every Sunday, every week, every month, every year. Her gün, her pazar, her hafta, her ay, her yıl derken yine bu zaman ifadelerini geniş zamanda kullanabiliyorum. Peki olumsuz cümleyi nasıl yapacağım? Kuralım basit. Öncelikle özneyi kullanıyorum. Ardından don't ya da doesn't gelecek ve ardından da fiilim gelecek. Unutmuyoruz ki he, she, it nasıl does alıyordu? Şimdi de doesn't alacak arkadaşlar. Diğer tüm özneler don't alıyor. I don't drink coffee. Ben kahve içmem. She doesn't like winter. O kışı sevmez. Ne yaptım? She olduğu için doesn't. Our dog doesn't like chicken. Bizim köpeğimiz tavuk sevmez. Ne yaptım? It olduğu için yine doesn't.
Şimdi soru cümlesine bakalım. Kuralım ne? Öncelikle do ve does alıyorum. Ardından öznem, ardından da fiilim gelecek. Yine unutmuyoruz. He, she, it does alıyor. Diğer tüm özneler do alıyor arkadaşlar. Does she like chocolate? O çikolata sever mi? Ne yaptım? Does she? Do you swim? Yüzer misin? Does this perfume smell good? Bu parfüm güzel kokuyor mu? Do they wanna go to the cinema? Sinemaya gitmek isterler mi? Gibi. Peki geniş zamanda sorulara nasıl cevap veriyorum? Eğer evet diyeceksem yes I do. Hayır diyeceksem de no I don't diyorum. Unutmuyoruz ki he, she, it yine olumsuz cevap verirken doesn't alıyor arkadaşlar. Do you like pizza? Yes, I do. Does she like rock music? Yes, she does. Does it matter? No, it doesn't gibi. Şimdi yazım kurallarına bakalım. Üçüncü tekil şahıs yani he, she, it geniş zamanda kullanırken sonu es, sh ve ch ile biten kelimeler sonuna es alırlar arkadaşlar. Sadece s değil. Yani finishes değil finishes, pass değil passes oluyor. Sonu y ile biten kelimelerde de y düşer, yerine ise ies gelir. Yani study, studies olurken try, tries diye değişir arkadaşlar. Aynı zamanda unutmuyoruz ki he, she, it ile kullandığımız zaman do yani yapmak does'a ve go yani gitmek goes'a dönüşüyor arkadaşlar. I study derken she studies. We go, he goes. We finish, she finishes. They do, it does gibi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki 5 dakikalık videoda görüşmek üzere.